Bahar, Banu Alya, ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz ya? Squid Game beş taşı oynuyor Bahar. Bahar, kime diyorum? Allah Allah, niye cevap vermiyor bu kız bana, küstü mü? Banu Alya? Anneciğim sürpriz yumurtayla mı oynuyorsun? Açacak mısın onu? Allah Allah. Kızım buradayım. Bahar, Banu Alya. Aa, niye beni duymuyor bunlar ya? Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Bir fısıldama mı duyuyor?
Aa, arkadaşlar kendi kendilerine konuşuyorlar ama beni duymuyorlar. Bir kapıyı açayım, kim gelmiş? Allah Allah. Kim bastı bu zile ya? Kimse de yok. Kim o? Kim bastı zile? Allah Allah, neyse yanlış bastılar herhalde. Ah. Ay, bir kutu gelmiş buraya. Bakayım. Üstünde isim falan da yazmıyor. Ay, Bahar'la Banu Alya'ya hemen söylemem lazım. Bahar, Banu Alya. Kızlar kapıda bir kutu buldum. Bahar, Banu Alya. Ay kime diyorum ya?
Abla ben fısıldama mı diyorum?
Bahar, Banu Alya. Kızlar baksanıza, kapıda gizemli bir kutu buldum. Beni niye duymuyor bunlar? Ay neyse, şu gizemli kutuya bir bakayım, acaba ne çıkacak içinden ya? Ay nasıl da bağısı kapatmışlar böyle.
Isırtımı geliyor.
Ay bu ne böyle? Gizemli bir kumanda. Kim bıraktı acaba bunu kapının önüne? Yoksa bu insanları durdurup sonra tekrar geriye açan kumanda mı? Bahar, Banu Alya bakın. Gizemli bir kumanda geldi. Aa, bakar mısınız arkadaşlar, hala beni duymamakta ısrar ediyorlar. Siz şimdi görürsünüz. Kesin arkadaşlar bu kırmızı tuş Bahar ve Banu Alya'yı donduracak. üç, iki, bir, don. İşte dondunuz. Oh canıma değsin. Eğer siz beni duymazsanız böyle donarsınız. Bahar, Banu Alya. Aa, arkadaşlar gerçekten dondu bunlar. Neyse şu gizemli kumandamızı şuraya koyalım. Bahar ve Banu Alya'ya şimdi bir şey yapmam lazım. Çünkü arkadaşlar onlar beni duymadılar. Duymadığınız için bir ceza vermem lazım size. Hmm, ne yapsam acaba ya? Ha, burada bir sürü sticker var. Şu da Bahar'ın ya da Banu Alya'nın boyama kitabıydı arkadaşlar. Kuromili boyama kitaplarının içinde de bir sürü sticker vardı. Onlara şimdi hem Kuromi hem de burada gördüğünüz diğer stickerlardan yüzleri yapıştıracağım. Arkadaşlar Banu Alya'ya şu pembiş e, Kuromi'nin arkadaşı vardı, My Melody. Onu yapıştıracağım. Ay niye çıkmıyor bu ya? Arkadaşlar çok da zor çıkıyor. Şöyle alayım. Bakalım Banu Alya bu My Melody'yi beğenecek mi? Şimdi Banu Alya'cığım. Bak sana My Melody'yi getirdim. Yapıştırayım şöyle. Çok yakıştı Banu Alya. My Melody çok yakıştı sana. Cevap da veremiyorsun değil mi donduğun için? Oh canıma değsin arkadaşlar. Şimdi Bahar'da. Bahar'a da şu kurbağayı yapıştıralım mı arkadaşlar? Yeşil yeşil bence çok tatlı, öyle yapalım.
Bahar beni duymadığı için pişman olacak. Neyse arkadaşlar, belki yüzlerinde bu stickerları görürlerse pişman olurlar beni duymadıklarına. Ay arkadaşlar, o kadar da zor çıkıyor ki yani. Bahar'ın üstüyle de uyumlu oldu bu kurbağa ya. Şöyle kafasının kenarına yapıştıralım. Ay çok tatlış oldun Bahar. Cevap vermiyorsun. O zaman size birer sticker daha. Arkadaşlar şimdi de bu stickerlardan yapıştıralım mı? Yüzlerine renk gelsin. Şimdi şu kardan adamı Bahar'a mı yapıştıralım, Banu Alya'ya mı? Arkadaşlar Bahar'ın yüzüne şu kardan adamı yapıştıracağım. Bahar'cığım şu tarafına da bunu yapıştırayım. Çok yakıştı sana ya, şaşkın. Şimdi sıra Banu Alya'da arkadaşlar. Şu kar yağan eve de Banu Alya'nın suratına yapıştıralım. Acaba neresine yapıştırsak? Arkadaşlar onu da şöyle diğer yanağına yapıştıralım. Çok güzel oldunuz. E şimdi ben böyle de yaptığıma göre arkadaşlar bence kesin bana cevap verecekler. O zaman Bahar ve Banu Alya'yı arkadaşlar çözebiliriz. Bir, iki, üç. Açılın bakalım.
Anne, kardeşim senin yüzünde sıkıntılar var. Senin de. Kim yapıştırdı bu sıkıntıları?
Aa, aa, dalga mı geçiyorsunuz? Bahar, Banu Alya benim anneciğim.
Neyse biz oyunlarımıza devam edelim.
Aa, aa, hala Squid Game dansı yapıyorlar.
Ringa ringa ring ring. Oh.
Bahar, Banu Alya.
Ringa ringa
Anneciğim bakın sihirli kumanda geldi. Bununla babanızı falan dondurabiliriz.
ringa ringa ring.
Aa, beni niye dinlemiyorsunuz ya? Vallahi sinirlerim bozuluyor he.
Ringa ringa ring. Ringa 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 ring.
Siz yine dondurulmayı hak ettiniz. Ben sizin o yüzünüze biraz daha stickerları yapıştırayım da görün bakalım.
Ringa ring.
üç, iki, bir, don.
Ringa.
Hmm, donup kaldınız öyle Banu Alya'cığım, beni duymadın ama pişman olacaksın. Şimdi arkadaşlar acaba şimdi ne sticker'ı yapıştırsam? Şu koskoca Noel Baba'yı mı yapıştırsam? Yoksa şu kahve bardağını mı? Hangisini yapıştırayım sizce? Şurada çoraplar var arkadaşlar. Onlar çok tatlış, bir de eldivenler var. Bu sefer de bunları yapıştıracağım suratlarına. Arkadaşlar şu çorapları ben Banu Alya'ya yapıştıracağım. Çünkü Banu Alya yılbaşı çorabını çok istemişti. Kırmızı kırmızı anne yılbaşı çorabımız olsun demişti. O yüzden bu çorapları Banu Alya'nın şöyle alnının ortasına yapıştırdım. <laughs> Ay Banu Alya çok güzel oldun. Şimdi sıra Bahar'da arkadaşlar. Şu eldivenleri de Bahar'ın yüzüne yapıştıralım. Bahar'ın neresi boş kaldı? Bakayım, şu yanağının şurası boş kaldı. Tatlış Bahar. Bence bu sefer artık beni göreceksiniz. Neredeydi benim sihirli kumandam? Ay kayıp falan derim de Bahar'la Banu Alya hep böyle donmuş vaziyette kalır. O zaman bir, iki, üç. Çalışın bakalım.
Kardeşim senin bir tane daha yüzüne şey çıktı.
Senin de var. Neyse biz oyunumuza devam edelim.
Aa Bahar, Banu Alya. Aa, bak hala dalga geçiyorlar. Kızım ben buradayım. Anneniz burada. Bahar, Banu Alya. Kızım buradayım diyorum. Niye duymuyorsunuz ya? Arkadaşlar bunlara benim başka bir şey yapmam lazım. Beni nasıl görecekler yoksa? Ay yavaş. Ay çocuğu düşüreceksin Bahar. Anneciğim bana baksanıza. Beraber tamam hadi.
Sesli mi oluyor?
Beraber oyun oynayalım mı kızlar? Siz görürsünüz her yerinizi kıyafetlerinize kadar stickerla dolduracağım. Bir, iki, üç, don. Şimdi Bahar eli de öyle kaldı. Çek bakayım elini sen. Görürsünüz bakalım bu stickerların hepsiyle şimdi yüzünüzü dolduracağım. Hatta kıyafetlerinizi bile dolduracağım. Haberiniz olsun. Öyle donuk donuk bekleyin. Arkadaşlar bu stickerların hepsini kıyafetlerine falan yapıştıracağım. Çünkü onlar beni hala duymadılar. Şöyle şunu Bahar'ın kıyafetine yapıştıralım. Çok güzel oldu Bahar. Arkadaşlar şu ne bu kuşluk? Evin üstünde de kuş mu var? Evet arkadaşlar şunu da şimdi Banu Alya'nın üstüne yapıştıracağız. Al bakalım Banu Alya'cığım. Her yeriniz sticker olacak. Her yeriniz. Çok sinirlendirdiniz beni madem. Böyle stickerlı stickerlı gezin siz. Dur bakalım niye çıkmıyor bunlar ya? Çok zor çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu Bahar'ın neresine yapıştırsam acaba? Yüzünde bakayım yer kalmadı. Arkadaşlar şöyle boynuna doğru yapıştırayım. <laughs> Ay çok komik oldu ya. Bir de şimdi şunu da Banu Alya'nın suratına yapıştıracağım. Yer kaldıysa tabii bakalım. Banu Alya'nın arkadaşlar bunu da şöyle Banu Alya'nın boynuna yapıştıralım. Daha bitmedi, daha bitmedi. Hatta arkadaşlar bu sayfanın ya da şu sayfanın hepsini Bahar ya da Banu Alya'nın ya da ikisinin birden bütün kıyafetlerine yapıştırmak istiyorum. Bunların hepsini yapıştıracağım şimdi. Çok sinirlendim gerçekten. Ay şu da çok güzelmiş. Bunu kimin yüzüne yapıştırsam acaba? Bakayım Bahar'ın şu tarafı boş kaldı. Onu da şuraya yapıştıralım. Evet mutluyum diyor. Bakalım hangisinin yüzü mutluysa arkadaşlar bunu onun suratına yapıştıracağım bakayım. Banu Alya daha mutlu. Onu da şöyle Banu Alya'nın şurasına yapıştıralım. Bir sonraki, aa, bu neymiş böyle? Çiçekli falan gibi bir şey. Ağaç falan var. Sıra kimde arkadaşlar? Sıra Bahar'da. Şimdi Bahar'ın da arkadaşlar şurasına yapıştıracağım. Bunların komple yüzlerini böyle stickerla doldurayım mı arkadaşlar ben? Şimdi bu sticker'dayız. Bakalım bunu kime yapıştıracağız? Bahar'ın alnının şurası arkadaşlar boş kalmış. Şimdi bir sticker daha. Bütün bir sayfayı bitirdim arkadaşlar ama bitireceğim. Çünkü gerçekten çok sinir ettiler beni. Banu Alya'nın şöyle burnuna yapıştıralım. <laughs> Ay, çok komik oldu ya. Bahar'a bakın Banu Alya'yla. Şunu da yapıştırayım. Arkadaşlar bunu da yapıştırdıktan sonra Bahar ve Banu Alya'ya son bir şans vereceğim. Eğer bu sefer de beni duymazlarsa arkadaşlar diğer kalan bütün stickerları da yapıştıracağım sizin suratınıza. Haberiniz olsun. Bahar'ın yüzüne yapıştırayım. Neredeydi sihirli kumanda?
Bir, iki, üç.
Aa, ne oluyor ya? Burada bir şey var. Aa, kardeşim
Bahar Banu Alya.
e, şuraların şuraların falan e, şey olmuş, sticker olmuş.
Bak hala duymuyorlar. Bahar Banu Alya. Kızım ben yapıştırdım onları. Ay hala umurlarında değilim ya. Vallahi sinirlerim bozuldu Bahar Banu Alya. Kızım buradayım diyorum. Hala duymuyorlar arkadaşlar. Bütün bu stickerları yüzüne, eline, her yerine yapıştırmayı hak etti bunlar. Kızlar lütfen cevap verin bakın, yoksa bütün stickerları yapıştıracağım her yerine. Beni gerçekten duymuyorlar ama arkadaşlar bu sihirli kumandada böyle bir maviyle mor tuş daha var. Ben şimdi bu mavi tuşa bir basayım bakayım ne olacak. Bir, iki, üç. Bahar Banu.
Anne ne yapıyorsun?
Arkadaşlar mavi tuş işe yaradı. Anneciğim sabahtan beri size bağırıyorum. Beni hiç duymuyorsunuz.
Anne bu ne be?
O stickerların hepsini ben yapıştırdım.
Onu bitirmişsin.
Çünkü siz beni hiç duymadınız kızlar. Hiç duymadınız. Bu sihirli kumanda geldi dedim, yine duymadınız. En son bu mavi tuşa bastım, ondan sonra duydunuz kızım. Sabahtan beri sizi donduruyorum. Sonra tekrar açıyorum, donduruyorum. Yoksa ben size nasıl yapacağım bunları, siz izin vermezdiniz ki. Demek ki bu sihirli kumanda sizin beni duymanızı da sağlayacakmış. O zaman hadi bakalım bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bay bay. Kızlar, ah. Ay ne oldu benim güzel kızlarıma?
Biz abur cubur istiyoruz.
Ne abur cuburu ya?
Bonibon.
Bonibon mu? Nereden bulayım kızlar size bu saatte bonibonu?
Biz istiyoruz.
Zehra da mı istiyor ya?
Marketten.
Zehra sen de mi bonibon istiyorsun?
Marketten alırım.
<gasps> Zehra'ya bakın çok üzgün duruyor. Bahar, Banu Alya, Zeynep de çok üzgün. Ya kızlar illa bonibon mu yani? Başka bir şey getirsem olmaz mı?
Hayır, olmaz. Bizim en sevdiğimiz şey bile olmaz.
Of, iyi tamam bekleyin, tamam bekleyin bir bakayım. Acaba bonibon var mı ya? İnşallah vardır ya, yoksa ne yapacağım? Bakayım şuralara. Ee, burada hiçbir abur cubur yok. Ay bir de şu çekmeceye bakayım. Ay burada da sadece şu püsküvi var ama kızlar acaba bunu kabul eder mi? Neyse bir gideyim sorayım. Kızlar size çok güzel bir abur cubur getirdim. Püsküvi getirdim size.
Hayır, biz onu...
Ama açılmış.
Olsun anneciğim, ne olacak ki, birer tane yiyebilirsiniz.
Hayır, biz onu sevmiyoruz.
Zehra. Zehracığım sen yer misin aşkım bundan?
Yeter.
Aa Zehra bile istemiyor bunu ya.
Çok kötü.
Çok kötü.
Ama çok güzel. Bahar bir tane al anneciğim, tadına bak.
Hayır. Ben onun tadına bakmıştım, çok kötüydü.
Hayır.
Ay beğenmedin mi?
Buğdaylıydı.
Zehra sen istiyor musun aşkım? Vereyim mi sana yoksa bonibon mu istiyorsun? Ay arkadaşlar Zehra da istemiyor. Bahar da, Banu Alya da, Zeynep de istemiyor ya.
Ne kadar güzeldi halbuki, çok da sağlıklıydı, yulaflı yulaflı ya. Neyse şunu da yerine koyayım. Acaba şu çekmecede var mı? Hayır, burada da yok ya. Bakayım şu dolabımda benim bazen abur cubur oluyor. <gasps> İşte kızlarımın bonibonları burada. Bunları görünce bayılacaklar gerçekten. Zehra ama niye geldin sen? Hayır, eve geçmezsen sana bonibonlardan yok. Hadi geç bakayım eve. Zehra'yı gönderdiğimize göre bonibonları götürebilirim. Kızlar, aa bak Zehra yine kalkmış ya. Kız sen niye kalktın gene yerinden? Geç bakayım ablalarının yanına. Geç çabuk. Yoksa sana vermeyeceğim bonibonlardan. Yaramaz Zehra seni.
Anne.
Niye bıraktınız kız Zehra'yı, benim peşimden gelmiş.
Zehra kendisi kaçtı.
Zehra yaramaz Zehra seni. Madem bu kadar heveslisin, ilk bonibonumu Zehra'ya veriyorum. Aa ne yapıyorsun? Bak yine yerinden kalkıyor Zehra. O zaman bonibon vermiyorum ben Zehra'ya. Tamam orada bekle. Zehra'ya bonibon yok, tamam mı kızlar?
Hayır, Zehra'yı da verelim.
Aa geldi bir de bağırıyor yaramaz. Hadi geç bakayım. Zehra hadi bak yerine oturursan sana bonibon vereceğim. Bundan istiyor musun? Aa Zehra herhalde bonibon istemiyor. Zehra bonibon istiyor musun halacığım? Al bakalım o zaman, otur yerine ama oradan kalkmak yok. Al bakalım Zehracığım. Evet. Kızlarıma vereceğim şimdi. Al bakalım Zeynepciğim. Al bakalım. Ee, Bahar'a. <gasps> Bahar. Anneciğim üç tane kalmış bunların içinde ya.
Ya anne bana neden yok ya?
Ay Zehra, seni bonibonun ablaya verelim mi aşkım? Ver hadi onu ablaya verelim, olur mu? <gasps> Vermiyor Zehra. Ablaya verelim mi bir iki tane? Hadi ver onu. Aa vermiyor. Hadi ver aşkım, ver halaya. <gasps> Vermiyor.
Al Bahar.
Hadi o zaman bak Zeynep sen de al.
Ha, şaka yaptım. Al.
Bir şey söyleyeceğim kızlar.
Anne al al tamam ver. Şaka.
Banu Alya bak birazcık sen versen, birazcık Zeynep versen zaten ablanıza yeter annem. Lütfen ya.
Hayır, bunlar bizim.
Bakın bir sürü renk var içinde. Mesela bir renkten iki tane varsa, maviden iki tane varsa birini Bahar'a verebilirsiniz.
Anne ya, bir daha bakar mısın benim için oraya? Bir daha bakar mısın?
Anneciğim ama olan hepsini getirdim gerçekten. Ya olsaydı getirdim. Dolabı açtım, olan bütün bonibonları getirdim. Anneciğim normalde bunda altı tane oluyor. Demek ki daha önce vermişim ben size. Yemişsiniz. Baksana yok içinde.
Ben yemedim.
Banu Alya sen mi yedin? Zehra sen mi yedin o zaman?
Bahar yedi o zaman.
Bahar sen yedin mi bundan daha önce?
Yok ben yemedim.
E nereye gitti o zaman bunun içindeki bonibonlar? Kim yedi bunları?
Abimiz yemiş olabilir.
Yaramaz Mustafa Eren yedi demek ki. Bahar.
Aa, benim hakkım o
Anneciğim sana Sana az önceki bisküviden getirsem olmaz mı?
Hayır, o bir almalık şey.
Anneciğim bunlar... Ya bana onları bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bana onları bir geri versenize siz.
Hayır.
Zehra sen ver aşkım. Hadi ver halaya, ver aşkım. Aferin Zehra'ya. Bunu ablaya verelim mi Zehra? Bahar'a verelim mi bunu? Vermeyelim mi? Ya al o zaman bonibonunu. O da hayır diyor ya. Kızlar o iki... Banu Alya, Aa Zeynep ne kadar ayıp. Böyle şey olur mu? Bak bu...
O bize paylaşmıyordu ama.
Paylaşıyor ya, olur mu öyle şey? Paylaşmak çok güzel. Zeynep bak şöyle yapalım. İkisini birleştirelim. Onu üçe bölelim, üçünüz yiyin, olur mu?
Hayır.
Ne yapacağım şimdi ya? Tamam onları bana bir geri verin bakayım.
Hayır.
Ama gidip bakacağım, bir tane daha varsa hepiniz aynı anda vereyim. Ver bakalım. Zehra sen de ver. Bekleyin beni burada, tamam mı? Ben bunlardan bir tane daha var mı diye bakmaya gidiyorum Bahar'cığım. Üzülme sen de lütfen. Belki de vardır anneciğim. Üzülme hiç gerektirecek bir konu kalmaz. Ay arkadaşlar inşallah bir tane daha bulabilirim ya. Yoksa Bahar gerçekten çok üzülecek. Uf, hemen açıp bakayım dolaba. Ama yok ki ya. Bakayım. <gasps> İşte burada. Bahar bunu görünce çok mutlu olacak arkadaşlar. Hepsini de gözlerini yumdurayım. Sonra sürprizim yapayım. Çocuklar gözlerinizi yumun bakayım. Gözlerini açana bonibon yok. Zehra sen de yum bak. Vermem yoksa bunlardan. Aa arkadaşlar Zehra küçük ya, anlamıyor birazcık. Açabilirsiniz. Bakın bir tane daha buldum. Hayır oturun yerinize. Şimdi kapağı yeşil olan var, kırmızı olan var. Hangisini istiyorsunuz?
Kırmızı. Kırmızı.
Ama hepinize kırmızı yok ki.
Zehra'yı da yeşil.
Zehra yeşil ama kırmızıdan iki tane var. Yeşilden de iki tane var.
Ben kırmızı. Neyse ben büyüğüm, ben yeşil alayım.
Aferin sana halacığım. Al bakalım yeşilin biri senin. Al bakalım Banu Alya'cığım şu kır... Heh, o da kırmızı anneciğim, bu da kırmızı. Al bakalım Zehra, bu da senin. Şimdi herkesin gönlü oldu mu?
Zaten kapak önemli değil. Evet. Evet.
Şimdi güzel güzel yiyorsunuz ama tabii bunları yerken böyle çiğneyerek yiyin, tamam mı kızlar? Küçük küçük ya boğazınızda kalmasın. Zehra bir açıp bakalım mı halacığım hangi renkler varmış içinde?
Ben açtım.
Bir bakalım Zehra.
Aa, açtım.
Aa kim döktü yere? Kırmızı bonibon döktünüz.
Kırmızı da var.
Bana bakın, kimse o zaman dökmesin. Bakalım içinde hangi renkler var? Belki farklı renkler vardır bonibonların içinde, olabilir mi?
Evet, artı gri vardı.
Şimdi Zehracığım dur, ilk önce senin bonibonlarını dökelim bakalım.
Belki siyah da olabilir.
Oo Zehra da bakın.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Hayır bak.
<laughs> Ben de dökeceğim.
Banu Alya. Kırmızı var, sarı var, turuncu var, kahverengi var, yeşil var. Ha sarıyı da söyledim. Banu Alya. Ağlatma Zehra'yı. Hadi Zehra sen artık bunları geri bunun içine koy, tamam mı halacığım? Hadi bakalım al sen şu kutuyu. Şimdi sıra Banu Alya'nın bonibonunda. Şimdi Banu Alya'nın bonibonuna bakalım. Dur Banu Alya'cığım şimdi dur dökelim şuraya.
Ay ben dökeyim mi?
Hop. Banu Alya'da da aynı renkler var. Kırmızı var, yeşil, sarı, kahverengi var. Başka da pembe var bir de. Turuncu da var.
Yeşil de var.
Hadi bakalım şimdi Zeynep'in bonibonlarında. Bunların hepsi aynı renkmiş. Kızlar farkında mısınız? Hiç değişik renk yok. Yani kapağının yeşil ya da kırmızı olmasının hiçbir manası yokmuş. Sadece böyle değişik renkli olsun diye yapmışlar. Ama yine de Bahar'ın bonibonlarına da bakalım. Getir bakalım anneciğim, dök.
Hepsi benim.
Acaba Bahar'ın bonibonları. Allah Bahar. Nerelere döktün kız? Bahar sende kırmızı yok mu hiç? Ha bir tane var.
Var.
Bahar'da daha çok kahverengiyle sarı ve yeşil var. Beğendiniz mi bonibonlarınızı? O zaman arkadaşlarımıza bir de bay bay yapalım mı?
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Like atmayı.
Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
seviyoruz arkadaşlar.